Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin sunduğu tüm nimetleri başkasına rameden kişiden daha nankör kim olabilir? Kainatta var olan bütün nimetler Allah Azze ve Celle'nin insan oğluna ve tüm mahlukata sunumudur. Onun bahşidir, onun bütün mahlukata neydir? Razzak sıfatının tecelliyatıdır. Eğer bir insan Allah'ın sunduğu nimetleri Allah'tan bilmez, başka varlıklara ramederek onlar olmasaydı olmazdı kelimesiyle kendi duygularını bütün, bütünleştirirse bu insan küfranı nimette bulunan insandır. Bakınız, Allah Azze ve Celle Bakara suresi yüz elli ikinci ayet-i cellede aynen bize açık ve net şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum. Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. Bir mümin Allah'ı zikrederken hatırlayarak zikretmelidir. Bir mümin Allah'ı tesbih ederken aklı, idraki Allah ile olmalı, kalbi Allah ile olmalı, bedeninde Allah olmalıdır. Allah'ı hatırlayarak zikreden, tesbih eden bir mümin, gönül dünyasında Allah'ın ilahi aşkını tecelli ettirir, yerleştirir. Allah'ı hatırlayarak tesbih eden bir mümin, gündüz iş hayatında, sosyal hayatta, ticari hayatında Allah Azze ve Celle ile olur. Onu hatırlar, onu aklından çıkarmaz, onu duygularından çıkarmaz. Bir mümine asla Kur'an'ı değerlerdeki idrakin dışına çıkmak yakışmaz. Yani Allah Azze ve Celle sana nimetler bahşediyor, sen bir aracıyı göstererek onun himmeti ile bu oldu. Allah Azze ve Celle sana sağlık bahşediyor, falancı yatıra, falancı türbeye gitmeseydim olmazdı. Allah Azze ve Celle sana huzur bahşediyor, eş veriyor, çocuklar bahşediyor. Sen Allah Azze ve Celle'yi unutarak Ben evlenmem için o kadar yer gezdim, o kadar dua okudum ki diyorsun. Bunlar nedir? Allah Azze ve Celle'yi öteleyerek hayatında bir başka varlığı yüceltmektir. Halbuki Rabbimiz ne buyuruyor? فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Ey müminler, siz beni hatırlayarak zikredin ki ben de sizi dar zamanlarınıza genişlik vererek hatırlayayım. Sizi ahiret günü cennet nimetlerini size bahşederek sizi hatırlayayım. Kardeşlerim, Kur'an'ı değerleri iyi idrak etmeliyiz. Kişi mümin Fatiha suresinin mealini okumak yerine bir bakıyorsun ki karmaşa ve keşmekeşten ibaret olan risalelerin başına oturmuş. Halbuki o risalelerde o risaleyi yazan kişi insanları Allah'a davet etmek yerine kendine davet ediyor. O risaleleri yazan kişi Allah Azze ve Celle'yi tanıtmak yerine kendini tanıtıyor. Allah Azze ve Celle'ye kul olmak yerine insanlara kendini yüceltmelerini istiyor. وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Elbette ki bana şükredin. Teşekkürünüz Allah'a olsun. Size sunulan bütün nimetlerden dolayı, sağlıktan dolayı, hayatınızın güzelliğinden dolayı yalnız bana teşekkür edin. Bakınız, Allah Azze ve Celle kendisini net bir şekilde Kur'an'da ortaya koymuş, anlatmış, tanımlamış. Kendisini tanımlarken bir başka varlığı kendi çemberinden dışarı atmış. Öyleyse veşkuruli, bana teşekkür edin. Sizin bütün enamınızı sunan benim diyor. Size nimetler bahşeden benim. Sizi sağlıklı kılan yine benim ve bütün isimlerimin tecelliyatı sizin için hep vardır diyor. Siz bana teşekkür edin. Ey mümin, sen bir Müslüman anne ve babadan doğuyorsun. Müslüman yetişiyorsun. Bir kulağına ezan, bir kulağına kamet okunuyor. İslami terbiye ile yetişiyorsun. Allah'ı idrak ettiğin anda hemen Allah ile senin arana bir vasıta sokuyorsun. O vasıta bazen risale yazarı oluyor, bazen mürşit dediğin kişi oluyor, bazen örgüt lideri oluyor, cemaat lideri oluyor. Ama Allah ile aranda hep bir kişiyi koyuyorsun ki Sen Allah'ın enamını Allah'tan değil, onun himmetinden biliyorsun. Sen akli değerlerle kavradığın güzellikleri Allah'tan değil, o kişinin e, himmetinden, ruhani yardımından biliyorsun. وَلَا tekfurun. Allah Azze ve Celle ne buyurur? Sakın küfranı nimette bulunmayın, nankörlük etmeyin, inkar etmeyin. Benim size sunduğum nimetlerin cazibesini benden bilin, bana karşı nankör olmayın. Kardeşlerim, Allah'ın sunduğu tüm en'am insan için elbette ki ulaşılmaz büyük bir teşekkür gerektiren nimetlerdir. Kime? Allah Azze ve Celle'ye. Allah Azze ve Celle'ye teşekkür etmek yerine onunla arana bir vasıta koyuyorsun. O vasıta olmasaydı Rabbim vermezdi diyorsun. Tamam, Allah'ı anıyorsun ama vasıtayı Allah'la aranda sanki bir e, efendim telgraf telefon hattı gibi görüyorsun. Hayır. Allah senden bunu istemiyor. Rabbin senden bunu istemiyor. Kardeşlerim, mümin olarak asla Allah'a küfran-ı nimette bulunmayın. Allah'ın verdiği nimetler için Allah'a teşekkür edin. Hocam biz teşekkür etmiyorsun, etmiyoruz mu? Etmiyorsun. Eğer Allah'a teşekkür etseydin başka insanların himmetine muhtaç olmazdın. Himmete muhtaç dede, gayriye nasıl himmet ede? Zaten senin o himmetine muhtaç olduğun aciz insan da himmete muhtaç. Kimin himmetine? Allah'ın himmetine. Allah'ın manevi yardımına muhtaç. Kardeşlerim, dikkat ediniz. Ben uyarıcıyım. Oyuna geliyorsun, aldanıyorsun, aldatılıyorsun. Kim tarafından? Kendilerini yüceltmek isteyen bir takım insanlar tarafından. Kim tarafından? Kendilerini mümin göstererek, müminlerin gönüllerindeki imanı ihfal edip, Allah ile müminlerin arasına vasıta olarak giren kişiler tarafından. Kur'an'dan büyük mürşit mi olur? Sen bir mümin olarak Fatiha'nın mealini okumak, ezberlemek yerine Risale olarak tanımladığın bir insanın yazdığı ve din ile de fazla ilgisi olmayan bir hikayeyi, bir tanımı, bir yazıyı ezberliyorsun, anlatıyorsun. Peki bu Allah'a küfran-ı nimet değil midir? Tabii ki Allah'a küfran-ı nimette bulunmaktır. Zaten Rabbimiz bildiği için Veşkuruli, verilen nimetlerden dolayı, cennet nimetlerinden dolayı, cehennem azabından korunmandan dolayı, dünyevi bütün güzelliklerden dolayı, sağlık nişanesinden dolayı ve insan olmanın hazzını yaşamandan dolayı veşkuruli, bana teşekkür et diyor. Allah diyor bana teşekkür et. Sen Allah ile arandaki vasıtaya teşekkür ediyorsun. Allah diyor beni tanı, ben Allah'ı nasıl tanıyayım, şu insan olmalı diyorsun. Kardeşlerim, Kur'an ayetlerini eğer biz bin dört yüz elli sene öncekine rağmederek anlamaya çalışırsak, Lat, Menat, Uzza, Hubel bunlar bitti. Ebu Cehil gitti. Müşrik e, saltanatı yok oldu. O zaman Kur'an'ı anlama, anlamayalım mı? Onlar bitti, gitti, yok oldu ama onların yerlerine daha tehlikeli olanları, daha içsel şeytani olanları geldi. Mümin bu ayet bugün inzal olmuş gibi Allah'a ram olmalıdır, Allah ile olmalıdır, Allah'a şükretmelidir, aracısız, vasıtasız. Eğer bir mümin Allah'a teşekkür ederken araya bir insanı, bir meleği, bir cinni, bir şeytanı, bir varlığı, bir putu, bir totemi koyarak Allah'a teşekkür ederse o zaman وَلَا tekfurun, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki küfran-ı nimette bulunmayın. Kardeşlerim, ben uyarıcıyım. Garip bir uyarıcıyım. Hiçbir dehli olmayan, gayesi olmayan, amacı olmayan, sadece Kur'an aşkı ile yanıp tutuşan ve Allah aşkı ile gönül dünyasında bir mekan oluşturan garip bir uyarıcıyım. El Fatiha.